Hoş geldin.
Mesut, oğlum sen gelmişsin.
Ben gelmedim ki Sadık Baba. Nesrin teyze geldi.
Bizimle yaşar artık.
Mesut oğlum, sen öyle bir anda kaçtın gittin, nerelerdeydin?
Sokaktaydım.
Sokak yok artık. Artık bir evin var. Sen benim oğlumsun.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.